Ürünlerinizi Fildişi Sahilleri pazarına tanıtmak ister misiniz? 20-22 Ekim tarihleri arasında 7 milyonu aşkın nüfusuyla Afrika'nın en önemli şehirlerinden biri olan Abidjan'da düzenlenecek Fildişi Sahilleri İş Forumu'na katılın. Hem 30 milyona yaklaşan nüfusuyla Fildişi Sahilleri pazarını keşfedin, hem de Mali, Burkina Faso, Nijer, Togo, Benin, Gine gibi ülkelerden gelecek iş insanlarıyla Batı Afrika pazarında ihracat fırsatları yakalayın. İnşaat malzemelerinden gıda tarım hayvancılığa, mobilya ve dekorasyondan makina ve aksamlarına, medikal ve sağlıktan hızlı tüketim ürünlerine, tekstil ve modadan deri ve ayakkabı sektörüne kadar her alanda ikili görüşmelere katılarak ihracat yapma fırsatını kaçırmayın. Fildişi Sahilleri İş Forumu 20-22 Ekim 2021 Abidjan, Fildişi Sahilleri.